Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz E Y T konusunda iktidar nihayet adım atmış, yıl sonuna kadar bu meseleyi çözeceğiz demişti. Masada sendikalar var, Hazine ve Maliye Bakanlığı var demişti. Ama biz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan henüz E Y T hakkında olumlu bir açıklama duymadık, görmedik. Sayın Vedat Bilgin E Y T konusunda kararlı olduklarını, meclise getireceklerini, mecliste tüm partilerin desteğiyle kendi Türk modellerini, yani ne Almanya modeli ne Finlandiya modeli, kendi Türk modellerini kapsamlı bir şekilde millete sunacaklarını, E Y T mağdurlarının haklarını iade edeceklerini söylemişti. Peki arkadaşlar, bugün yarın herhangi bir formülde, bir Türk modelinde E Y T yasası çıkarılırsa E Y T mağdurları ne kadar aylık alabilecekler? Biliyorsunuz A B O oranları iki bin öncesi, iki bin iki bin sekiz arası ve iki bin sekiz sonrası olarak farklı farklı hesaplanıyor. Emekli aylığı parametrelerinde iki bin öncesi tabii ki maaş bağlama oranı çok yüksek, yüzde yetmişler civarında. iki bin iki bin sekiz arası yüzde elli elli beşlere düşüyor. iki bin sekizden sonra ne yazık ki yüzde otuz beşlere kadar bir düşüş var. E Y T mağdurları hani bugün yarın bir yasa çıktığı zaman bizim çift dikiş yapmamızı engelleyecek bir maaş bağlanacak mı diye soruyorlar. Biliyorsunuz E Y T sorunun ortaya çıkışından sekiz Eylül doksan dokuz tarihinde yürürlüğe giren dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanun gerekli görülmüştü. O zaman bir deprem gecesi, bir deprem zamanı hani kimsenin sesi çıkmadan bu yasayı çıkartıp yaşı ileriye atabiliriz, bir mağduriyet doğrulabilir düşüncesi hakim değildi. Sonradan E Y T Derneği kuruldu. Sonradan bu insanları bizim S G K girişimiz çok önce neden yaşımız bize sorulmadan ileriye atıldı diye sormaya başladılar arkadaşlar. iki bin öncesi çalışmaya başlayanların emekli aylıkları hesaplanırken iki bin öncesi, iki bin iki bin sekiz arası ve iki bin sekiz sonrası hizmetleri için ayrı ayrı hesaplama yapılacak arkadaşlar. Tabii ki yeni gelecek düzenlemede bunun için ayrı bir madde varsa o zaman hesaplamalar değişebilir. Değiştirilen parametrelerin ilkini bağlanacak emekli aylığının prime esas kazanca oranı ifade eden aylık bağlama oranı yani A B O oluşturacak. Aylık bağlama oranının yüksek olması emekli aylığını yükseltecek. Yani iki bin öncesi eğer çalışma süreniz fazlaysa A B O oranları yüksek olduğu için E Y T mağdurları yüksek maaş alabilecekler. Emeklilikte yaşa takılanlar sekiz Eylül doksan dokuz tarihinden önce çalışmaya başlayanları kapsıyor, kapsıyor biliyorsunuz. E Y T'lilerin aylık bağlama oranı önce iki binde sonra iki bin sekiz yılında indirilmişti.
iki bin yılından önce A B O ilk beş bin gün için yüzde altmış, beş bin günden sonraki her iki yüz kırk gün için yüzde bir oranında uygulanıyordu arkadaşlar. dokuz bin gün prim ödeyen bir kişinin aylık bağlama oranı da yüzde yetmiş altı nokta yediye geliyordu. Yani aslında E Y T mağdurlarının söylemeye çalıştığı şey bu. Tamam, bizim yaşımızı ileri attınız ama A B O oranlarımızı da düşürmüş oldunuz bu şekilde. Ben yüzde yetmiş altı ile emekli olacakken, yüzde yetmiş altı A B O oranı bana bağlanacakken ne yazık ki şimdi iki bin sekiz ve iki bin sekiz sonrası olan çalışmaların düşük A B O oranlarıyla emekli maaşı bağlanacak diye konuşuyorlar. Örnek vermek gerekirse iki bin iki bin sekiz Eylül arasındaki dönemde A B O oranı toplam prim ödeme gün sayısının ilk üç bin altı yüz günün her üç yüz altmış günü için yüzde üç buçuk. Sonraki beş bin dört yüz günün her üç yüz altmış günü için yüzde iki. dokuz bin günden sonraki her üç yüz altmış gün için yüzde bir buçuk olarak uygulanıyor. Böylece dokuz bin gün prim ödeyen bir çalışanın aylık bağlama oranı yüzde altmış beşe geriliyor arkadaşlar. Yani hesaplamalar karışık. E Y T mağdurlarının da bu şekilde olduğu için kafaları karışık. Biz yasanın çıkmasını istiyoruz. Tabii ki bir formülde anlaşılsın, belki yaş aşağıya çekilir, belki diğer bazı düzenlemeler yapılır. Ama hem siz diyeceksiniz ki A B O oranlarından kısacağım, maaşınız düşük gelecek. Hem de diyeceksiniz ki ya ben şöyle bir formül buldum. Bu formülde beş yıllık yaşı geriye çekersek işte yüzde on beşlik bir maaş kesintisi yapacağım derseniz bu insanlar zaten geçinmekte zorlanan insanlar. Geldiğimiz noktada E Y T mağdurları haklarının tamamen iade edilmesini istiyor. Düşük emekli maaşıyla emekli olmak istemiyorlar. Onlar da Sayın Erdoğan'ın söylediği gibi çift dikiş yapmak istemiyorlar. Her ne kadar muhalefet yıllardır E Y T mağdurlarına destek verse de onların önüne düzgün bir tamam ben dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasanın tamamen iptalini sağlayacağım, E Y T mağdurlarının o günkü haklarını tamamen iade edeceğim demiyorlar. Ama geldiğimiz noktada öyle aile destekleri sigortasıyla falan bu iş çözülecek bir iş değil arkadaşlar. E Y T mağdurları o yasanın tamamen iptalini, o günkü S G K girişi olduğu tarihten itibaren çalışmaya başladığı günden itibaren yüzde yetmiş oranında A B O oranının bağlanmasını, hatta ve hatta eğer iki bin sekizden sonra mecburen çalışma süresi varsa bu sürelerin de Ya iptalini istiyor ya da yüzde yetmiş oranında A B O oranında emekli maaşının bağlanmasını istiyor ki bu insanlar belki seksen beş, belki doksan, doksan beş yılında işe başlamış insanlar. Bu insanların emekli maaşı bağlanırken daha iyi koşullarda emekli olmasını sağlayacak, daha iyi sosyal şartlar sağlayacak, daha iyi maaş bağlayacak bir düzenleme bekliyorlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin önümüzde formüller var demişti ilk önce, dosyalar var demişti. Sonra çıkıp dedi ki hayır, biz bambaşka bir formülde çalışıyoruz. Öyle Almanya, Finlandiya formülü beklemeyin bizden. Biz yeni bir Türk modeli, daha kapsayıcı bir model yapacağız demişti. Geldiğimiz noktada o masada ne yazık ki E Y T Federasyonu Genel Başkanı, Başkanı Sayın Gönül Boran Özüpak yok. Sendikalar, hangi sendika olacak? Hangi sendika E Y T mağdurlarının hangi haklar istediğini tam, tam olarak biliyor ki hiçbiri bilmiyor. Gönül Boran Özüpak da o masada bizim olmamız gerekiyor. Yıllardır E Y T mağduriyetini biz seslendiriyoruz. Biz dile getiriyoruz. Biz de bir E Y T mağduruyuz. Bizim isteklerimizi duymaları gerekiyor. O masada bizim olmamız gerekiyor. Eğer bir el sıkışma durumu olursa bizimle el sıkışmaları gerekiyor diyor. Sendikayla sıkışılan el ne yazık ki E Y T mağdurunun tüm haklarını iade etmeyecektir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Umuyoruz güzel bir çalışma olur. Umuyoruz bu seçimler öncesinde, hani hep deniyor ya E Y T mağdurlarının hakları seçimler öncesinde verilecek. Seçime malzeme yapılmadan bir oy sevdasıyla yaptık olduya getirilmez arkadaşlar. Umuyoruz seçimden sonraya kalsa bile en azından muhalefet verdiği sözleri tutar. En azından kapsayıcı dedikleri düzenlemeler staj ve çıraklık mağdurlarını da kapsar. Doğum borçlanması mağdurlarını da kapsar. İntibak zammı bekleyen emeklileri de kapsar. Birçok konuda sosyal destek olarak bu yasalar çıkarılmalı. Ama tabii ki en fazla beklediğimiz yasa E Y T yasası. E Y T mağdurları yıllardır haklarının peşindeler. Umuyoruz istedikleri gibi olur arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Peki sizin beklentileriniz neler? Nasıl bir düzenleme yapılmalı? Nasıl bir düzenleme olursa E Y T mağdurları tamam oldu diyecek arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.